Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii Eyüpspor maçı yaklaşıyor. Ben bugün yine biraz biletle ilgili araştırmalar yaptım. E, satışlar gayet iyi. Doluluk oranı yüzde altmışları geçti arkadaşlar, onu sizlere söyleyeyim. Şu sıkıntı var. Bazen özellikle kombine olanlar şehir dışında oldukları için biletleri kullanmıyorlar. İşte onların da en azından birilerine transfer etmeleri halinde ben e, bu Eyüpspor maçında tribünlerin sezon başından beri belki de en kalabalık tribününe e, Trabzonsporlu futbolcuların oynama ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Maça ilgi var. Yine bugün bilet kuyrukları vardı. Passolig'in önünde gittik baktık. E, bir heves, bir heyecan, bir umut taraftar nezdinde görüyorum arkadaşlar. Ligdeki konum itibariyle, yoksa hani oynadığımız futbol hep konuşuyoruz. Çok tatmin eden boyutlarda değil ama biz biraz skor tarafına bakıyoruz. İkinci sıradayız. Galatasaray'ın hemen ardından e, ikinci ligdeki yerimizi koruduk. E, iki hafta sonra, yani Eyüpspor maçından sonra Galatasaray'la önemli bir maç var ki hani belki sezon başında Galatasaray çok favori görülebilirdi ama Trabzonspor isteyince arkadaşlar, bakın Çaykur Rizespor maçının yirmi yedinci dakikasına kadar oynadığı futbolla bu ligde yenemeyeceği takım yok. Ama olumsuzluklar da var. Ne onlar? Çok çabuk kırılıyoruz. Gol yediğimiz zaman bireysel hatalarla toparlanmak zor oluyor. Çaykur Rizespor maçında da gördük. Diğer maçlarda da bunları gördük. Bunları eğer Trabzonspor üzerinden atabilirse bu sezon en azından ha şampiyon zor arkadaşlar, çok kolay değil. Onu söyleyeyim sizlere ama ben her zaman söylüyorum. Bu takım ikinci olsun benim için başarıdır. Bu takım üçüncü olsun yine benim için başarıdır. Onu sizlere söyleyeyim. Ha ekonomik anlamda geçmişteki yıllara göre daha büyük bütçelerle transfer dönemine girdik. Onu da sizlere söyleyeyim. Devre arası yaklaşıyor. Ligdeki konum itibariyle eğer ikinci ligdeki yerimiz, şansımız devam ediyor. Galatasaray'la puan farkı açılmadı mı? Yönetim ona göre kesenin ağzını açacak. Yani umudumuz var. Fatih Hoca'nın istediği oyuncular yüksek bonservisi de olsa tek tük alacak zaten. İki tane oyuncunun üzerinden bir gidiş var. Onu söyleyeyim sizlere. İki mevki var. Bir stoper, bir kenar forvet. Ama şunu da söyleyeyim sizlere. Yarın bugün farklı boyutlarda farklı istekler de gelebilir. Devre arasına kadar hocanın beklediği, beklenti içine girdiği oyuncularda bir parlama olmazsa hocanın mutlaka farklı talepleri olacaktır. Ama şunu da söyleyelim. Yerli transferi Trabzonspor çok fazla yapmadı. İşte o sağ bek alternatifi, bazı bölgelerdeki alternatif oyuncuların olmamasını ötürü birkaç tane de yerli uygun olsa ama devre arasında oyuncu almak zordur. Transfer dönemi çok uzun değil. Bir ay.
Araştırmaları ona göre çok iyi yapmak lazım. Hele hele ligde konum itibariyle e, hedefi olan takımlardan oynayan oyuncuyu talep etme şansınız yok. Oynamayanlar bizde ne iş yapar? Soru işareti ve devre arasında bu tür risklere de girmeye gerek yok arkadaşlar. Bakacağız, edeceğiz. Gerçekten ihtiyaç olduğumuz oyuncular varsa onları mutlaka e, yönetim Fatih Hoca'nın isteği doğrultusunda kadroya katacaktır diye düşünüyorum. E, dediğim gibi Eyüpspor maçında inşallah iyi futbol, tıklım tıklım bir tribünler önünde oynanan bir coşkulu mücadele, keyif veren bir Trabzonspor inşallah izleriz. Kasımpaşa'yı mağlup ettiler. Ben e, Şota dün aradı beni. Onunla da biraz sohbet ettik. Kötüydük dedi. üç tane oyuncusundan da eksik olarak maça çıktığını ifade etti. E, ama tabii ki Trabzonspor burada bu son haftalardaki o dalgalanmalara göre iyi oynadığı sürelerin dakikasını biraz uzatabilirse Eyüpspor maçında da mutlaka galip gelen taraf olacaktır. Takımımıza başarılar dileyelim ve geçelim Trabzonspor'daki diğer e, gelişmelere. Şimdi arkadaşlar dün itibariyle Nwakaeme ile ilgili olarak sizlere bilgiler verdik. Nwakaeme Trabzon'a döndü. Bireysel olarak antrenmanlara başladı. Muhtemelen hazır hale gelirse birkaç hafta içerisinde takımla da belki antrenmanlara yavaş yavaş konumlanacaktır. Orada da yer alacaktır diye tahmin ediyorum. Dün söyledim. Oyuncu tam anlamıyla iyileşip devre arasına döndüğü anda lisansı çıkarılacak. Çünkü Fatih Hoca yarım sezonda olsa sözleşmesi devam ediyor. Yani yarım sezonluk bir sözleşmesi kalıyor. Onu aktif hale getirerek oyuncudan faydalanmak istiyor. Ama burada Nwakaeme otuz altı yaşında, sakatlık onu ne kadar geri gitti, neler verebilir, eski gücünden ne kadar kaybetti, bunlara bakmak lazım. Ama şunu da hesaba katmak lazım. Evet, Nwakaeme önde ayağında top tutabilen isimlerden biri ama bu oyuncuyu alarak ya ben bunu yeri geldiğinde doksan dakika kullanırım derse geçmişteki hata, bakın açık ve net söylüyorum, oyunda fazla kalarak sakatlandı. Bunu Şenol Hoca da kendi ifade etti daha önceki dönemde. Hata yaptım diyor, fazla tuttum, e, sakatlık yaşadım. Biz bunu defalarca programlarda, videolarda söyledik. Nwakaeme'den kırk beşten sonrası sıkıntı. Ya ilk yer atarsın ya ikinci yer atarsın ama kırk beş dakikanın üzerinde kaldığı anda geçmiş olsun arkadaşlar. Ve nitekim onun sıkıntısını yaşadık. Oyuncu eğer hazır haldeyse oyunu, e, Fatih Hoca istiyor, aktif hale getirilecek. Trabzon'a da geldi. Bireysel antrenmanlara da oyuncu başladı. Görüntü itibariyle devre arasında yeni bir transfer olarak Trabzonspor'un kadrosuna katılacak gibi bir görüntü var. Dediğim gibi ama bir kez daha altını çiziyorum. Hazır gelirse arkadaşlar. Geldi, denedi, olmadı, sıkıntı var, şu bu. O zaman yok ama eğer oyuncu hazır gelir de oynayacak pozisyondaysa e, lisansı aktif hale getirileceğini de arkadaşlar buradan en azından sizlere söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar Göktan konusuna. Göktan'la ilgili sosyal medyada inanılmaz derecede haberler yer alıyor. Dün bu konuyu gündeme taşıdım çünkü bana da çok soru geldi.
Neydi o soru arkadaşlar? Göktan'ın sözleşmesi bu yıl <coughs> pardon. Bu yıl bitiyor mu? Ben de dedim ki üç yıllık kontratı bu yıl bitiyor ama iki yıl opsiyonu var. Yönetim kurulu bu opsiyonu kullanırsa ki bence kullanır, kullanmalı da dedim dün sizlere. Artı iki yıl daha opsiyonu var. Şimdi Gençler Birliği maçında, Gençler Birliği Beşiktaş maçında Orhan Kaynak tarafından takip edildi oyuncu. Tabii bu çok önemli arkadaşlar. Niye? Ya şey olduğunuz, kiralık gönderdiğiniz oyuncuları izlemeniz lazım. Ya bizdeyken neydi? Gelişim kaydetti mi? Neler oynuyor? E, neler oynayabiliyor? Tabii Gençler Birliği Beşiktaş maçında Göktan iyi oynadı. Rapor olumlu. Fakat şuna da bakmak lazım. Evet, iyi oynuyor ama biz de bu verim alabilir miyiz? Baskı yok. Bir Anadolu takımında iyi işler yapıyor ama bizde acaba oynayabilir mi diye mutlaka teknik kadronun kafasında soru işaretleri vardı. Belki bir kez daha izlenecek. Ama burada sadece Göktan Gürbüz üzerinden gidilmedi. Aynı zamanda Orhan Kaynak e, rakip takımları da izleyen, analiz eden bir yardımcı hoca. Fatih Tekke'nin ekibinde yer alan bir eski futbolcumuz. E, Göktan'ı da gitmişken hocanın isteği doğrultusunda çıplak gözle izledi. Aslında sezon başından beri de birkaç maçını izlediğini ben biliyorum arkadaşlar. E, bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Şimdi Göktan gidecek mi, kalacak mı? Bir, Gençler Birliği oyuncu istiyor. Performansından memnun. Trabzonspor iki yıllık opsiyonunu kullanacak mı? Ben bugün aldığım bilgi arkadaşlar, içeriden aldığım sağlam bilgi, kullanacak. Yani oyuncu tek taraflı, hadi ben eyvallah Gençler Birliği beni istiyor, siz bana şans vermediniz, ben gitmek istiyorum diyemeyecek arkadaşlar. Trabzonspor burada olayı güvence altına aldı. Ama burada dediğim gibi yani Göktan'ı güvence altına aldık ama alıp oyuncuyu heba edeceksek arkadaşlar, oynatmayacaksak gitsin. Ama eğer gerçekten şans vereceksek, bir yerden başlaması gerekiyorsa, bir kıvılcım varsa onda, açık ve net söylüyorum, o zaman oyuncuyla opsiyon kullanılmalı. Gelecek sene bu kadroda olmalı. Bakın sekiz on oynayabilen oyuncu. Orada çok verimli değiliz arkadaşlar. Ha yine genç oyuncular var ama Göktan o zaman da söyledim. Şans verilirse bu formayı kapabilecek kapasitede bir oyuncu. Oynamayan oyuncu çok geri gider. Dün de söyledim. Bir Kasımpaşa maçı hatırlıyorum ben. Ben de o zaman çok iyi hatırlıyorum. Ee, oyuna sonradan girip gol atmıştı. Dedim ki iyi bir kumaşı var. Biraz daha şans bulursa bu çocuk oynar dedik. Ama ondan sonra yok Göktan.
İşte bir sakatlık dönemi oldu, döndü derken kiralık olarak Gençler Birliği'ne gitti. Bir kez daha altını çizelim. iki yıl opsiyonunu Trabzonspor kullanıyor. Yani bu talebi olan bir oyuncuyu bu halde bırakmaz. Yani üç yılı kullandık biz. Sana imza attırma, sen istediğin takıma git demez arkadaşlar. <coughs> Pardon, içeriden aldığım bilgi bu opsiyonu kullanacak. Yani oyuncunun gitmesine gitmesini gerektirecek bir durum yok. Önlemini Trabzonspor aldı ve burada dediğim gibi bu sezon oyuncunun göstereceği performans çok önemli. Ha, oyuncu belki oynamadığı için gitmek isteyebilir bakın. Yani dönerim ama aynı muameleyle karşılaşacaksam dönmemin bir anlamı yok diyebilir Trabzonspor ama opsiyon konusunda Trabzonspor'un eli güçlü. Bu opsiyonu Göktan için Trabzonspor artı ikiyi kullanacak. Ama dediğim gibi burada önemli olan oyuncu ne verecek? Biz oyuncudan ne bekliyoruz? Oyuncu ile ilgili bizim Fatih Hoca'nın kafasında nasıl planlar var? Arkadaşlar ona bakmak lazım. Kumaşı bir kez daha söylüyorum. İyi bir oyuncu. Oynarsa üzerine katabilecek bir oyuncu. Biraz özgüven aşılamak lazım bu tarz oyunculara. Hani Fatih Hoca böyle genç oyuncuları da sevdiğini bildiğim için yakından ilgilenirse Göktan'dan Trabzonspor gelecek sene faydalanabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Ama Gençler Birliği oyuncunun performansından memnun. Hatta e, oyuncuyu almak gibi bir düşünceleri de var. Bonservisiyle birlikte. Ama Trabzonspor'un burada tabii ki tavrı önemli. Ha, opsiyonu uzatır. Fatih Hoca çok yeterli görmez. Satılabilir. Veya kiralık tekrar verilebilir. Veya bonservisiyle birlikte bir takıma verilip gelir elde edilebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ama Fatih Hoca Göktan'da bir ışık gördü ki hem maçını izletiyor hem de acaba seneye daha iyi bir Göktan olarak geri dönebilir mi? Çünkü oynadı mı arkadaşlar özgüven kazanır. Oynadı mı oyuncu da gelişir, futbolu da gelişir. Oynamayan oyuncuyu körelttiğiniz anda arkadaşlar geçmiş olsun. Hiçbir şey beklemenizin bir mantığı da olmadığının altını bir kez daha çizmekte fayda görüyorum. Ee, burada videomuzu noktalayalım. Göktan'la ilgili dediğim gibi Trabzonspor'un eli güçlü. Opsiyonu kullanacak. Bazı arkadaşlar sosyal medyada ayrılıyor mu, gidiyor mu, işte gidiyor gibi söylemler vardı. Dün zaten e, olayın detayını aktardım. Bugün de içeriden aldığım bilgiyi, sıcak bilgiyi sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.